İbrahim, 20.35 tahliye. 20.35 hemen.
20.30'da aldık, 35'te bıraktık.
Tahliye. Yok yok, devam. Elinize sağlık.
Vallahi
Global Sumud Filosu Gazze yoluna devam ederken hava şartları nedeniyle yaşanan bazı aksaklıklar oldu. Bu doğrultuda da 4 kardeşimiz, aktivist kardeşimiz tahliye talebinde bulundular. Türk Devleti'nin güvenli sularında Marmaris Limanı'na intikal ettirildiler. Kendilerini bu akşam Marmaris'imizde misafir edeceğiz ve ülkelerine de uğurlayacağız. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Çıkmış oldukları yolda kendileri devam edemese de gönülleri, kalpleri devam eden kardeşlerle beraber olduğunu biliyoruz. Ve yoluna devam eden değerli gönüldaşlarımızı da selamlıyoruz.